Hakkari'de askeri araç kazasında şehit olan piyade er Yusuf Gürler'in cenazesi Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde defnedildi.
Şehidimiz Piyade Er Yusuf Gürler'in şehadetini kabul eyle.
yirmi yaşındaki şehit Gürler'in Türk bayrağına sarılı naaşı Diyarbakır'dan Siverek'teki Abdülkadir Geylanlı Camisi'ne getirildi. Bekar olan şehidin babası Mehmet Ali ve annesi Fatma Gürler'le yedi kardeşi burada taziyeleri kabul etti. İl Müftüsü Ramazan Tolan tarafından kıldırılan cenaze namazına şehidin yakınları, kent protokolü ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Askeri tören eşliğinde Yenişehir Mahallesi'ndeki askeri şehitliğine götürülen şehit Yusuf Gürler'in naaşı burada toprağa verildi.